Hadi size hayırlı pazarlar.
Yaz aylarının gelmesiyle güneşin de sağlığımız üzerine olumsuz etkileriyle daha çok karşılaşmaya başladık. Gözlerimiz de bizim dışarıya açılan pencerelerimiz olarak bundan nasibini almakta. Güneş ışığında bulunan görünür ışığın haricinde ultraviyole dediğimiz gözümüzle görülmeyen bir ışık da mevcut. Bu ultraviyole ışınlar hem göz çevresi cildimizi hem de gözümüzü, gözümüzün içini etkileyebilmekte. Göz çevresinde, göz çevresi cildinde, göz kapaklarında hem iyi huylu hem kötü huylu tümörlere neden olabilmekte. Gözümüzün içinde halk arasında kuş kanadı denen, bizim pterjium dediğimiz hastalığa sebebiyet verebilmekte bu ışınlar. Aynı zamanda göz merceğinde erken katarakt oluşumu, aynı zamanda göz arkasında retina tabakasında bizim görmemizi sağlayan sinir tabakasında sarı nokta hastalığı dediğimiz hastalığa sebebiyet verebilmekte. Korunmak için ne yapmalıyız? Nasıl ki yaz aylarında cildimizi korumak için güneş kremleri kullanıyoruz. Gözümüz için de güneş gözlüğü kullanımını öneriyoruz. Bu gözlük seçiminde güneş gözlüğünün renginden çok, tabii renk de bazı önerdiğimiz renkler var ama renginden çok ultraviyole koruması olması, aynı zamanda Polarize dediğimiz ışığı yansıyan ışığı engelleme özelliğinin bulunmasını önemsiyoruz. Renk olarak da daha çok füme ve kahverengi tonların kullanımı bizim daha çok önerdiğimiz güneş gözlüğü seçimlerinden olmakta. Çocuklarda da güneş gözlüğü kullanımını önermekteyiz. Çocuk gözleri güneş ışınlarına karşı yetişkinlerden daha hassas. O yüzden gözlük takamayacak yaştakilerin mutlaka direkt güneşe çıkarmak yerine siperlikli şapkalarla, gözlük takabilecek hale geldikten sonra da güneş gözlükleri takaraktan gün ışığına çıkarılmasını tavsiye etmekteyiz. Seçim yaparken de ultraviyole koruması UV 400 veya %100 ultraviyole koruma şeklinde güneş gözlüklerinin ya bu saplarının iç yüzeyinde ya da kutuların içindeki bilgilendirme broşürlerinde yazmakta. Onlara dikkat ederek alırlarsa ve mutlaka optik mağazalarından alırlarsa çok daha iyi olur. Çünkü bununla yetkilendirilmiş kişiler optik mağazalar. Dışarıdan herhangi bir pazardan alınan güneş gözlükleri ultraviyole koruması çoğunlukla olmamakta. Güneş gözlüğü şeklinde tasarlanmış olsa bile, ne kadar koyu olsa bile ultraviyole koruma yapmamakta. Onun da göze herhangi bir koruyucu etkisi bulunmamakta. Yine aynı şekilde güneşin gözümüzdeki zararlı etkilerine gözlerimiz açık hale gelmekte. Bunun haricinde yaz aylarında bizim karşılaştığımız bu alerjik konjonktivit vakalarında bir artış oluyor. Özellikle hem yetişkinlerde olabilmekle beraber çocuklarda da bunun sıklıkla olduğunu görmekteyiz. Bu kişiler genellikle gözlerinde kızarıklık, yanma, batma, sulanma, işte ışıktan kamaşma şeklinde şikayetlerle bizlere başvuruyorlar. Geldiklerinde damla tedavileriyle bunun tedavisini yapabilmekteyiz. Özellikle çocuklardaki alerjik konjonktivit bizim için daha önemli. Çünkü onlarda gördüğümüz alerjik konjonktivitin basit olan tipinin harici vernal dediğimiz daha ileri seviyede alerjik konjonktivit çeşitleri var. Bunlar eğer ki çocukluk çağında tespit edilmez, çocuk bunun tedavisini uygun almazsa gözlerini sürekli kaşıdıkları için sonrasında keratokonus dediğimiz gözde ilerleyici hasar yaparak ileriki dönemlerde kalıcı görme azlığına sebebiyet verebilen bir hastalıkla ilintili olabiliyor. Mutlaka çocuklarda yanma, batma, kızarıklık, kaşıntı varsa çocuklarımızda en yakın göz hekiminize başvurarak tedavisini yaptırmanızı öneririm.